Arkadaşlar merhaba, ben Lav.
Ben de Roni.
Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Hem de tıkladığımız zaman böyle kazıyoruz, görüyor musunuz? Bakın deli gibi kazıyorum işte.
Hey lav lav lav, deli gibi kazıyorum, her şeyi toplayacağım galiba.
Roni galiba biz enayilik yapıyoruz. Gel şuraya gideceğiz. Şuraya şuraya bak, altımda ok var, gördün mü?
Ha evet, bizi bir yere çağırıyorlar galiba lav.
Evet, faction tarzı lapis kazacağız işte burada. Bak kum kazıyorum ben, görüyor musun? Oha arkadaşlar şuna bakın. Siz de böyle deli gibi kazmak istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın, tamam mı? Bakın video like atarsanız beni çok mutlu edersiniz ve kanala abone olanların ismini okuyacağım.
Evet evet, hepsinin ismini okuyacağız. Aa ben tahta kürek buldum lav.
Tahta kürek mi? Ben şu anda kazma. Aa bir saniye, tahta kürekle galiba daha hızlı kazabilirsin bu kumları Roni.
Evet, kum olduğu için kürekle daha hızlı kazanır. Unuttun mu?
Ah.
Minecraft'ta da böyle.
Aa ben hazine sandığı buldum, hazine sandığı buldum. Hazine sandığından ne çıktı? Tahta kürek ne ya? <laughs>
Evet, bana da o çıktı. Aa bir şey daha var ya, zengin oldum. Tahta çekicim oldu.
Aha düştüm, aşağı düştüm ben şu anda. Bir dakika, kazmalarıma bakıyorum. Tamam, tahta kürek taktım ben şu anda. Tahta küreği taktım. Arkadaşlar şuna bakın ne kadar hızlı kazıyorum ya. Otomadencilik diyor. Aa, otomatik kazıyorum Roni.
Hey hey hey, otomatik kazmak bir hiledir dostum. Kendi kendine yap.
Aa yukarıda bir tane sandık var. Sandığı da kırdım. Bakalım bundan ne çıktı? Bundan da tahta kürek çıktı ya. Ben otomadenciliği bırakacağım. Buradan nasıl yukarı çıkacağım Roni?
Bilmiyorum, kafam karıştı. Aa demir kazma buldum.
Ya ve bana bir şeyler sat diyor ya. Uf ne diyor? Sat, tamam sat.
Ben de satıyorum. Aa ikimiz de buraya ışınladı.
Aa bu ne ya? Ne sattım ben? İstemeden bir şeyler satıyorum Roni. <laughs>
Ben de galiba bir sürü şeyimi aldı. Burada bir market var.
Aha bir dakika, burada evet bak çanta aldım, gördün mü? Çantama bak, sapsarı bir tane çanta aldım.
Hey lav, senin çantan sarı olabilir ama benimki yeşil.
Ya benimki sarı değilmiş ya, ben renk körüyüm, sen doğruyu bildin o zaman. Yeşil sen bildin işte.
<laughs> Arkadaşlar sizce sırt çantamız hangi renk? Ben mi doğru söylüyorum yoksa lav mı? Yorumlarda yazın.
Bak şimdi bak, çark çeviriyorum ben. Burada bedava çark çevirme varmış şu anda. Çeviriyorum çeviriyorum, bakalım ne çıkacak. Aa bir şey geldi. 4 nokta, aha elmas geldi. 2.2 bin elmas geldi bana.
Hey lav, zengin oldun galiba.
Dur dur dur, şöyle şöyle bir şey alabiliyor muyum ben? Aa lav madeni var. Roni lav madeni var bak.
Ne? Hemen toplayalım. Neredeymiş?
Bak bak, bunu alabiliyor muyum? Hayır alamıyorum ya. Bunu alamıyorum.
Evet, sanırım gücümüz yetmiyor. Ne yapacağız?
O zaman kazmaya devam edeceğiz arkadaşlar ya. Başka kazacak yer yok mu? Petler var diyor. Belki petlerden bir şeyler alabilirim. Bakayım burada paramız yetiyor mu petleri? Hiçbirine yetmiyor işte. Neyse neyse, gideyim de birazcık maden yapayım.
Ne yapacağız peki? Ne yapacağız?
Bak burada Minecraft madeni diyor, tamam mı? Ben şimdi aşağı doğru kazacağım. Buna binebiliyoruz mu? Binemiyoruz galiba ya. O zaman ben gidiyorum gidiyorum. Şöyle aşağı gidiyorum.
Tamam, en aşağıya kadar kazalım. En fazla kazan kazanır.
Oha ne kadar aşağı indim Roni, çok garip bir yere geldim.
Hey, sakın başını belaya sokma lav.
Bir şey diyeceğim, ben çok garip bir yere geldim. Ben buraya gelmek istemiyorum ya.
Ben de çok aşağı indim. Geri nasıl yukarı çıkacağız?
Şöyle 40 metreye gidiyorum ben. 40 metreye gidiyorum. Görüşürüz. Tamam, 40 metreden selamlar işte. Bak kazıyorum böyle çatır çutur. Oo, bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü kazıyorum işte.
Hey, 40 metrede nerede ya? Ne, o kadar aşağıda ne işin var?
Abi vallahi gittim ben Roni'cim, sana bir şey söyleyeyim mi? Gittim çatır çutur şu anda var ya, deli gibi kazıyorum işte, ben deli gibi kazıyorum arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir sürü şey kazıyorum. Aa, burada bir tane sandık buldum Roni, sandık da kırarım işte. Ben var ya çok zengin olacağım Roni, haberin olsun.
Hey lav, aşağıda altın sandık var. Baksana ona.
Aa evet evet, altın sandık da var burada. Bir dakika, oha 100. Aa, demir kazma geldi bana. Demir kazma geldi bana. Demir kazma, demir kazmayla şimdi hazine sandığı 2 kazıyorum. Hazine sandığı 2'yi de kazıyorum kazıyorum kazıyorum. Bir sürü bir sürü bir sürü hazine sandığım olacak işte. Şu anda bir tane tahta çekiç kazandım. O tahta çekiç mi daha iyi, demir kazma mı daha iyi bilmiyorum. Şimdi bir deneyeyim bakayım.
Ben hepsini satıyorum. Yeni bir sırt çantası aldım kendime.
Şöyle bir yukarıya çıkayım bir dakika, bana yeni yeni eşyalar geldi. En iyisini tak deyince gümüş kürek var bende, haberin olsun.
Ne? O bunu nereden buldun ya?
Gümüş kürek, gümüş kürek keyfi işte. Neyse yukarıya çıkayım da şöyle eşyalarımı satayım. Aa bir dakika, beni bir yere götürüyor. Aa, pet aç diyor. Pet açıyorum şu anda.
Hey, bana bak lav.
Aha, bana pudi çıktı, pudi çıktı işte.
Bana da <laughs> iki tane pudimiz var.
<laughs> Neyse dur bir tane daha açayım. Daha çok param varmış. Bir sürü pet yapayım ve daha çok para kazanırım işte. Aa, bir tane daha pudi çıktı. Şimdi bir daha açalım şöyle. Bir daha açalım.
Aha, bana bak bana bak, sevimli arı çıktı.
Sevimli arı mı? Aa, bana da sevimli arı çıktı. Tamam, kaç tane pet takabiliyoruz ya? 3 tane mi?
Bilmiyorum, param kalmadı.
Aha 4 tane, 4 taneymiş. Tamam, bunu da yapayım. Bunu da açıyorum. 4 tane petim olacak ve şöyle eşyalarımı satmaya gideyim. 3 tane kaplumbağa, bir tane arı var işte. Tamam, şimdi kazdığım her şey arkadaşlar. Burada satalım da görsünler bakalım kaç para verdin bana. Aa, çok da para vermedi. Neyse gideyim gideyim.
Var ya, her şeyi toplayacağım. En fazla ben kazanacağım.
Şu anda var ya indim, 170. metreye indim ama burada bir şey kazamıyorum. 120 milyon para istiyor benden. O kadar param yok benim.
Evet, kazanmazsın diye o kadar iyi bir kazman da yok.
Ay ve şu an var ya deli gibi kazıyorum Roni, deli gibi kazıyorum işte, çok güzel bir yerdeyim. 80. metredeyim galiba.
Ya o kadar aşağıda ne işin var?
Hazine sandığı kırıyorum. Hazine sandığı, hazine sandığı saldırısı.
Hey hey, tek başına kırma bana, benimle de paylaş.
Hayır, ben tek kırarım işte. Arkadaşlar ya şuna bakın ne kadar iyi. Ah bir dakika, dolmuş dolmuş, sırt çantam doldu ya. Benim sırt çantası almam gerekiyor yine.
Of, benimki de dolmak üzere galiba. Ne yapacağız? Köstebek oldum resmen burada.
Ya şu sırt çantasından kurtulayım artık. Ezik büzük sırt çantasına var ya başlayacağım şimdi. Neyse şöyle satayım bu eşyaları da. Ne kadar para geldi? 150 bin geldi. Tamam, bu çantayı alayım. Hatta daha iyisi yok mu? Bir dakika, bunu aldım. 10 milyon diyor. Ben de 10 milyon ne arar be? Hadi gidin be oradan.
Resmen dolandırıyorlar bizi.
Şu anda bir tane sırt çantam var ve 4 milyonluk yeri var Roni'cim, haberin olsun.
4 milyon mu? Yok artık, ben bile girerim içine.
Bak bak şu anda var ya Hazinemi tekrardan kazmaya başladım işte. Şu an deli gibi kazıyorum. Deli gibi kazıyorum. Bakalım ne çıkacak içinden, çok merak ediyorum.
Ben ve sevimli arım çok güzel kazıyoruz.
Gümüş çekiç çıktı bana. Oha bir dakika bir dakika, neymiş bu? En iyisini tak diyeyim. Özelliğine bak. Oha çok iyi. Şimdi var ya çatır çutur indireceğim her şeyi yere. Şöyle kazıyım hazine sandıklarını işte.
Ya sen biraz fazla hızlısın ama beni de beklemelisin.
Ya ne hızı ya, senin şu an kaç paran var söyle bakayım.
Benim şu an var ya 900 binim var.
Aa bir dakika, bana özellik geldi. Gücüm artıyor şu anda. Gücüm artacak. Her vurduğumda gücüm artıyor Roni.
Ya yok artık, yok artık, nasıl o kadar güçlendin?
Aa gümüş kazma geldi bana ama gümüş kazma o kadar iyi değil galiba. Tahta kürek, tamam, şu hazineyi de kazalım hemen hızlı bir şekilde. Hazineyi ben var ya 42 bin vuruyorum. 42 bin, haberin olsun. Tamam şuradan da şöyle hazineyi alayım. Oo ben var ya iyice hazine avcısı oldum, haberin olsun. Şöyle en iyi takka geleyim bakayım. En iyi tak, tamam, gümüş çekişmiş ya. Gümüş çekişten başka en iyi bir şey yokmuş burada. Neyse dur dur dur, gücüm sürekli artıyor. Gücüm sürekli artıyor benim.
Var ya deli gibi toplayacağım her şeyi, görürsün. En fazla ben zengin olacağım, bana yetişemeyeceksin.
Ben var ya deli gibi hazine avcısı oldum iyice. İyice hazine avcısı oldum Roni, haberin olsun. Aa biri aşağıda bir şeyler yapıyordur, onun yanına ineyim. Merhaba küçük adam, sen ne yapıyorsun bakayım burada? Aa bu ne? Kum 4. seviye diyor. 4. seviye kum var burada.
Ya yok artık, kumu da mı çağırsaydık, bu kadar kumun yanında ne yapacağız?
<laughs> Evet.
<laughs>
Ha envanterim doldu. Ben buradan kaçma keyfi. Nereye geldik? Evet yine eski yere geldik. Ben yukarıya çıkacağım. Yukarıya görüşürüz.
Ya nasıl envanterini o kadar hızlı doldurabiliyorsun?
Ne sandın? Zenginim ben. Zenginim. 4 milyonluk yer doldurdum işte. Bir de 12 milyon param var. Tamam. Şimdi ne kadar oldu? 15 milyon param oldu ve daha iyi şimdi pet açacağım. İzle beni.
Ya ben hala sevimli arı ve Pudi ile kaldım.
Bu neymiş? Bunu nasıl açıyoruz? Aa bu Robux istiyormuş. Bende Robux ne arar? Neyse şöyle çoklu açalım. Aa çoklu açamıyorum. Robux istiyor benden. Tamam tekli açayım şöyle arkadaşlar. Bakın şimdi yeni petler geliyor ve arı aldım. Kraliçe arı.
<laughs> Ya kraliçe arıyı yakala, hemen sevimli arıyla tanıştırırız.
Bak şimdi bir tane de kedi aldım. Oo ne kadar tatlı bir kedicik arkadaşlar. Kedinin tatlı olduğunu sanıyorsanız, siz de öyle diyorsanız video like atın. Oo bir tane de köpek aldım. Kedinin yanına köpek çok yakışır işte. Şimdi sonu açıyorum. Hadi bakalım bir tane efsanevi ver de şurada göbek atayım. Vermedi.
<laughs> Tabii ki de vermeyecek, bana verecek çünkü.
Tamam en iyilerini tak deyince ne oluyor? Aa benim efsanevi petim var Roni. Kraliçe arı efsaneviymiş.
Ya nasıl ya, nasıl buldun efsanevi, ben de istiyorum.
Cidden efsanevi buldum. Tamam şimdi 10 milyon, evet 10 milyon param var benim. Yeni bir çanta alabilirim şimdi. Şöyle geleyim buraya, tamam mı arkadaşlar? Şöyle 10 milyonluk çanta alayım. 32 milyon yeri var bunun. Ne 32'si? 96 milyon.
Ben biraz fakir kaldım galiba.
<laughs> Sen iyice fakirleştin değil mi?
Evet 7 milyonum var sadece.
Ya ben var ya 120k vuruyorum, haberin olsun.
Ya 120K ne ya, kafama vursan ölürüm.
Baksana baksana deli gibi kazıyorum Roni, haberin olsun. Çok güçlendim ben ya.
Hey lav, beni bekleyeceğine söz vermiştin.
Hayır işte beklemem yani, benden sana demesi. Şöyle bir tık aşağı ineyim ya. Bu kumlar beni o kadar da çok tatmin etmedi. Tamam şöyle büyük hazine kazıyım ben. Of hazine sandığı 4. seviye, 7 milyon canı var.
Ya 7 milyon mu? Benim hiçbir şeyim yok ya. Sen çok kırıcı oldun.
Aa, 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 yüksel diyor bana. Yüksel, yüksel, yüksel. Tamam, hemen yükselelim. Yükseliyorum Roni. <laughs> Oo, yükseldim.
Ya.
Dans ederek yükseldim biliyor musun hem de?
Nasıl dans ettim? Ben de dans etmek istiyorum.
Bildiğin dans ederek yükseldim ya ben arkadaşlar, gördünüz değil mi dansımı, gördünüz. Tamam neyse, şu hazineyi kırmama çok az kaldı. Çok az kaldı işte, çok az kaldı.
Ben de kazacağım, ben de kazacağım. Sana yetişeceğim.
Ah, ah, ah.
Benden kaçamazsın.
Gümüş çekiç geldi ya. Bir dakika, ben şimdi şu elmas paralarla başka bir şey yapamıyor mu ya? Bende çok elmas para var. Yeni bir yer açmak istiyorum ya ben.
<laughs> Ne açacaksın?
Ya bilmiyorum ya, onu bunu bilmem de yeni bir yer açmak istiyorum. 120 milyona mücevher madeni açıyormuşsun. Ama ben anlamadım ki. Şöyle şöyle benim 6200 şeyim var.
Hey bana bak, beni beklemediğin için seninle kavga edeceğiz.
Ya özür dilerim, kusura bakma da yani böyle de sattım işte her şeyimi. 23 milyon param oldu. Tamam galiba bu kadar. Şunu yapabiliyoruz mu?
Benim çantam doldu yine ya.
Çantam mı daldı?
Evet, fakir çantası var bende.
Şöyle bir etrafa bakayım. VIP sandığı falan diyor. Benim ne işim olur VIP'le ya arkadaşlar, ben fakir bir adamım ya. <laughs>
Hey hey hey, peki neredesin? Seni çok özledim.
Ya ben şu anda çıktım oradan ya. Çok çok bitirdim Roni. Bu kadar yeter oynamak. Çok güçlendim ben. Sen biraz geri kaldın.
Evet, ben de güçlenip sana yetişeceğim günü geldiğinde.
Göreceğiz bakalım, göreceğiz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla Roblox maceraları istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca sağda ve solda çıkan videolara kesinlikle tıklayın. Bakın like atın, abone olun. Kesin bildirimleri de açın.
Abone olana demir kazma.